Hayırdır? Yolumu değiştirdik Ethemciğim.
Yok baba. Huyu ben sana söylemeyi unuttum ya Serbo. Davayı görmeye gidiyoruz oğlum.
Dava?
Yengen yengen. Çok özledim Serbo, çok özledim ya. Vallahi çok özledim. Gitmeyelim mi?
Ya ne demek Ethemciğim ya? Sü kardeşim benim, sü lan!
Senin Allah'ına kurban var ya.
<laughs> Göreceksin tabii Etocuğum ya. Bir de ben Zeliha Hanım'ı görebilseydim. Burnum da var ya böyle türüm türüm tutuyor ya. Ama niçin? Kuvvetlik.
Serbo. Duygu oturmuş oğlum.
Hem de ne oturma ya. Ta böyle içime oturdu Ethemciğim.
Hoppa! Mehmet abi şey söyleyeceğim. Sizde şey var mı bu? Stranger in the night. No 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 no. Yok mu abi? Hadi ya. Ee, şey var mı bu Fransa'nın ünlü bir tane şarkısı var. Adı neydi onun? Si tu, si tu komple je t'aime. O da mı yok? Hadi ya. Ee, o zaman şey vardır abi ya. Bu goodbye my good, goodbye my goodbye. O da mı yok abi?
Dalga geçme Ethem abi ya.
Abi neyin dalgası kurban olayım ya. Burada şimdi kız çıkacak ya. Öyle ince bir ambiyans anlatabiliyor muyum? Şey de mi yok? Suddenly. Ha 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 şey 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 şey. Otel California. Onu bilirsin Mehmet abi sen he?
Ya biz burada mı çalacağız Ethem abi?
E bak ha. Abi ben o işi hallettim ya. Bu ekstra gibi düşün. Bu bonus abi yoldan geçerken tık elliyi koyacağım cebine ben senin. Rahat ol abi. Kız çıktığı zaman ince böyle bir romantik, ince bir müzik. Lütfen Mehmet abi. Ne konuştuk seninle abi?
Ya çalarız bir şeyler ama mesuliyeti senindir Ethem abi.
Ya çalın arkadaş ya. Çalın adamı kırmayın ya.
Hadi Mehmet abi. Hadi be abi. Çal be abi. Hocam biraz kenara geçersek eğer.
He Neto, İnsan zangıldanak geliyor mi böyle çiçek miçek alsaydın bari ya.
Oğlum memlekete çiçek yok arkadaş. Ispanakla mı geleyim buraya kadar? Ha? Ha geldi.
Hey maşallah, ay çekirdeği gibiymiş ha. Tebrik ederim lan seni, helal olsun.
Oğlum boşuna yanmıyoruz herhalde burada.
İnsan yanağı vallahi, çıra gibi yanağı. Haklısın lan, ben bilirim bunu.
Ethem ne oluyor burada?
Sen düğüne gelmeyecek misin bizimle beraber?
Ethem bu ne? Sustur şu adamları.
İnce bir ambiyans, altta müzik ne var ki?
Ya susun yeter!
Adı bu yeter, yapacak bir şey yok. Ne oldu?
Ethem ya. Ethem sen beni rezil ediyorsun ya. Rezil ediyorsun.
Ben seni niye rezil edeyim yeterim ya? Ben seni istemesem vezir ederim yani.
Ethem bana yeterim deyip durma. Şu manyakları da şuradan al git ya.
Abla ayıp oluyor ama.
Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika. Mehmet abi. Yeter, sen niye bu kadar kızdın ya? Burası kamu açık bir alan değil ki. Bu benim arabam, benim arkadaşlarım, benim arabamda müzik yapıyorlar. Niye böyle yapsın sen ya?
Ethem beni delirtme, git şuradan.
O zaman sen şimdi düğüne tek başına mı şey yapacaksın? Tek başına gelirsin herhalde o zaman sen.
Tüh, Ethem! Of!
Tek başına geleceği için şey oldu yani biraz. O yüzden.
Sarı damağı bu Eto. Sarı damağı. Oysa Zeliha Hanım böyle mi? Ha? Senin işin zor vallahi zor. Hadi bakayım.